İyi oturmuş. Evet. Şöyle bir atalım mı? Kapatma videoyu. Videoyu bırakırken hep balığın üzerinde bırak, tamam mı? Şey yapma. Aldığımız kofana o. Balığın büyüklüğü küçüklüğü fark etmiyor. Avcı balık için. Kefalin derisinden geçmiyor şey. Ne geçmiyor.
Aynen.
Nasip ikinci de. Bakalım. Atarken de çek diye şey yaptım. Biraz geriye doğru gitme. Şöyle yana. Şeyi yaklaştır da bir şey göstereceğim. Kapatayım şunu. Şuraya gel. Arkadaşlar bu gezer kurşun bak. Fır döndülü. Boncuk var. Klipse oturmuyor. Onun sayesinde, anladınız mı?
Tamamdır abi.
Kurşun düştükten sonra yaklaşık bir 10 metre salıyorlar üstüne şeyi, balığı. Ondan sonra kalamasını açın. İleri git bakayım.